Arkadaşlar dönmek dolaba bindik.
Çok korkuyorum ben. Aa, çok yukarı çıktık ya. Ay şurada deniz görünüyor.
Ben korkuyorum.
Ben korkuyorum. Çok yukarı. Ay. Çok korkuyorum. Ay korkmuyor. Ben niye korkuyorum ya? Ay Allah'ım, ben istemiyorum abi. <laughs> Umay ne işin var orada? <laughs> Ne işin var orada?
Serinliyorum anne, hava çok sıcak.
Çık oradan çabuk. Sıla da girmiş. Sıla sen ne yapıyorsun?
<laughs> Serinliyorum, hava çok sıcak.
Ya çıkın. Ya saçmalama.
Anne, anne.
Ne oldu kızım?
Bana bundan al.
Devirdik anneciğim. Ama bu sana olmaz ki, bu abiye elbise kocaman.
Ben bunu istiyorum.
O sana olmaz Umay'cığım. Bunu tak. Tak bunu. Kızım o sana olmaz. Abiye elbise ve büyük Umay'cığım. O sana olmaz. Kocaman o. Gelir misin? Gel gel gel. Anneciğim olmaz o sana ya. Kocaman anneciğim bak kocaman. Bu sana olur mu hiç?
Olur. Anne terliğim yok.
Anneciğim nerede terliğin kızım ya?
Bilmiyorum.
Nasıl olur, ayağındaki terlik nereye gider?
Bilmiyorum ki. Aa, arabanın üstünde.
Kızım deli misin? Arabanın üstünde terliğinin ne işi var yavrum? Nasıl gitti oraya öyle? Nasıl fırladı?
Bilmiyorum.
Aşk olsun Umay.
Ya baba.
<laughs> Niye kimse korkmadı?
Ben korktum.
Umay.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Çaydanlık şakasından korkmadınız ya.
Hiçbiri korkmadı ya.
<laughs> Umay ne yapıyorsun Umay? Spor yapıyorsun ama ihtiyacın yok ki senin. Sıla sen ne yapıyorsun? Ay kıracağım Umay, kaç kaç çabuk gel. Gel buraya şimdi. Görevliler gelecek diyorum sana Umay. Sıla hadi sen de gel. Tamam ben sizi tanımıyorum, ben sizi gidiyorum. Tanımıyorum ben sizi gidiyorum. Bay bay. Ya markette kovalambaç mı oynanır? Deli misiniz siz? Neredesiniz? Markette kovalambaç mı oynanır? Kızım deli misiniz? Yıkacaksınız her yeri. Şşt, koşmak yok. Bak kızacaklar bize, marketten kovacaklar bizi. Gelin buraya. Kasaya gidiyoruz hadi hadi. Hadi Sıla nerede? Kasaya gidiyoruz gelin.